Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hamster yavrularımız sütten kesildiler. Yeme düştüler. Pancar verdim kendilerine. Şu anda yeşillik ziyafeti çekiyorlar. Neredeyse annelerinin yarısı kadar oldular. Yaklaşık bir aylık falanlar yavrular. Maşallahları var. Burada da babalar var. Suriye hamsterı bunlar. Isırmazlar. Gel. Gel. Elinize alıştırmak için birden kafesi açıp birden saldırmayacaksınız. Önce elinizi koklatacaksınız. Elinizde yemek kokusu olmasın. Yemek kokusu olunca ısırabiliyorlar. Yemek zannediyorlar yani. Gel. Gel babacığım, gel babacığım, gel babacığım, gel babacığım. Bunu sakinleştirdikten sonra alırsanız daha iyi olur. Babacığım, babacığım, babacığım. Gel. <clears throat> Gel. Gel. Babiş. Babiş. Gel. Gel, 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 gel. Bu boyuta geldikten sonra ayırmanız lazım. Anneyi yorarlar çünkü. Emmeye devam ediyorlar. Burada diğer annemiz yavrular var. Yavrular aynı doğumlu ama bu yavrular biraz cılız kaldı. Annenin bakımıyla alakalı herhalde. Bir gün önce olmamış şeftali verdim. Fırtınada döküldü ağaçtan. Onu kemirdiler.
Burada büyük baba var. O da şu an yeşillik ziyafeti veriyor yuvasının içinden. Burada da diğer yavrularımız. Anne burada. Yavrular da arkasında. Maşallahları var. Bir gün önce karpuz kabuğu attım. Ondan önceki gün balık sırtı vardı. Balık sırtı verdim. Burası boş şu anda. <clears throat> Bu ön video bakımlarıyla alakalı da video çekeceğim kısmetse. Bu tarz videoların devamını isterseniz soru sorabilirsiniz. Soracağınız bir şey varsa bildiğim kadarıyla yanıtlarım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız efendim kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hayırlı günler.